Merhabalar, ben Okyanus Yayıncılık'tan Tarık Hocanız. Can kurtaran ipuçları ile ilgili, katı basıncı ile ilgili çok güzel, çok detay ve çok önemli bir soruyla karşınızdayız. Şimdi bu sorumuzu inceleyecek olursak diyor ki Aren aşağıda verilen oyuncak hayvanlarla basınç konusuyla ilgili deneyler yapmak istiyor. Ve görüldüğü gibi burada hayvanlarımız var ve bu hayvan çeşitlerinin her bir ayağının taban alanı mevcut. Ve devamında diyor ki bu deneyde hayvanları ayrı ayrı un olan kaba ayakları üzerine bırakıyor ve hayvanların una batma miktarlarını ölçüp unu tekrar eski haline getiriyor. Ve bu denemeler sonunda una batma miktarları arasında at büyüktür, eşek, eşek büyüktür, keçi, keçi eşittir horoz ölçülerini yapıyor. Yani baktığımız zaman arkadaşlar burada katı basıncı ile ilgili bir deneyimiz var. Katı basıncında burada önemli olan kısım ne? Ağırlık bölü yüzey alanı. Bize ne vermiş? Her bir hayvanın bir ayağının taban alanı ve tabii ki bunların una batma miktarı. Una batma miktarı eşittir onların yüzey yapmış olduğu basınç. Devam edelim sorumuza. Diyor ki verilen hayvanların bir ayağına ait taban alanları grafikteki gibi olduğuna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Hemen birinci öncülümüzü inceleyelim. Diyor ki eşeğin ağırlığı en büyüktür. Çünkü at eşekten daha fazla una batmıştır. Şimdi baktığımız zaman atın basıncı eşeğin basıncından daha fazla olmuş. Ve taban alanları aynı. İşte burada can kurtaran ipucumuz geliyor. Arkadaşlar hayvanların ayak sayısı önemli. Keçi dört ayaklı, horoz iki ayaklı, at dört ayaklı, eşek dört ayaklı. Şimdi at ve eşeğin her bir taban alanı eşit mi? E çarpı dört, o zaman demek ki temas ettikleri yüzey alanları aynı. Atın basıncı eşekten fazla olduğuna göre o zaman ne olmalı? Ağırlık artarsa katı basıncı artar. Yani birinci öncülümüz burada yanlış. Asıl burada en önemli düşürücü öncülümüz ikinci öncül. Neden? İnceleyelim. Keçi ve horozun ağırlıkları eşittir. Çünkü keçi ve horoz una eşit miktarda batmıştır. Şimdi baktığımız zaman keçi ve horoz eşit miktarda batmış. E, taban alanları da aynı. O zaman ağırlıkları da aynıdır diye düşünen bir öğrenci tabii ki yanılacak. İşte can kurtaran ipucumuz burada. Horoz iki ayaklı. Burada baktığımız zaman keçi dört ayaklı. Yani sonuç olarak burada her bir taban alanları aynı ama keçinin toplam yüzey alanı daha fazla arkadaşlar. O yüzden burada keçi daha ağır olmalıydı. Yani ikinci öncülümüz de yanlış. Eğer burada hızlı çözen, bu detayı yakalayamayan, bu can Kurtaran ipucunu yakalayamayan bir öğrenci tabii ki buna doğru diyecektir. Üçüncü öncülümüzü inceleyelim. At ve keçinin ağırlığı eşittir. Çünkü keçinin ayak taban alanı atın ayak taban alanına göre küçüktür. Bakıyoruz burada atın basıncı keçiden daha fazla ve atın yüzey alanı keçiden daha fazla bir taban alanı olarak. Şimdi ağırlıkları eşitse o zaman eğer atın basıncının fazla olması için atın toplam yüzey alanının daha az olması lazım. Diyor ki bana keçinin ayak taban alanı atın ayak taban alanına göre daha küçüktür. Burada küçük olması basıncın artışına sebep olacak. O yüzden bu da yanlıştır. Burada doğru cevabımız D seçeneğidir. Yani burada yüzey alanı ilişkisi ve ayak sayısı önemli. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.